Fırat mı etti seni?
Söylediğim hiçbir şeye inanmazken buna inanabilecek misin?
Ona ilişen karşısında beni bulur. Andım olsun sana bunu yapanı bulup cezasını öyle bir vereceğim ki ibreti alem olacak.
Çocukken bir yerde okumuştum. Böyle hurma kuşları yapıp şifa isteyen hastaların yastığının altına koyarsak hastalar hemencik iyileşirmiş.
Cihan'ın arkadaşı Nuri vardı ya, onun adresini bulun bana hemen.
Baran bulmadan bulmamız gerek o çocuğu.
Bakalım kimmiş bu Zümrüt denen kız?
Bugün itiraf edeceğim Zümrüt'e. Seni seviyorum diyeceğim.
Sen burada mı kaldın? Memnun oldum. Ben de...
Eşim.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.